İhtiyaç sahibi duyarsanız emrinizdeyiz. Başınız
Cebeli Bereket Okulu.
Çok geçmiş olsun. Allah'a emanet olun. Hadi
Hasar gördü.
Allah güç kuvvet versin.
Sağ ol. Allah'a şükür canımızda bir şey yok. Sağlığımız yerinde. Buna da şükür ediyoruz yani. Allah beterinden saklasın.
Duramaz dediler, yıkılacak herhalde. Şöyle temelimiz atılmıştı.
Biliyor musun? Tarihi bir binadır. Çok eski. En eski karakolumuz buydu.
60-70 yıllık biliyoruz yani. Daha önce
İzmir'den acınızı paylaşmaya geldim.
Teşekkürler. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Ne yetiyorsa da ihtiyaç sahiplerine yardımcı olmak istiyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
İçerisinde bir de sizin bu AFAD dediğiniz Türkiye'nin her yerinden gelen yardımların, artı yurt dışından gelen yardımların hiçbir şekilde hiçbirinden faydalanamıyoruz. Her geldiğim AFAD kentinden dışlanaraktan, hakarete uğrayaraktan kovuluyoruz. İstediğim şu, benim evim var, benim arabam var, benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ama biliyorsunuz ki 4.17'de yakalayan deprem bizi acil bir şekilde canımızı darataraktan çıktık. Burada benim sadece talebim şu oldu. Bizi bir bahçe gibi bir yere verdiler. Taşlığın üzerinde yatıyoruz. Benim sadece çocuklarım var. Ayakkabı artı sünger. Başka hiçbir şeyinizi istemiyoruz dedim. Ve benim bebeğim yok abi. Ben o gündür bugündür, bugün 13. gün çocuk bezi, çocuk maması, çocuk bisküvisi muhtardan oradan buradan temin ediyorum. Bizim AFAD'ın becerip de götüremediği yerleri ben kendim dağıtıyorum. Burası bir. Salı pazarının orada AFAD çadır kenti var, oraya iki. Oraya gittim, dedim ki bir sünger rica edebilir miyim? İstemek çok kötü bir şeymiş abi ya. Ben şimdiye kadar hep veriyordum. Elimden geldiği kadarıyla kendi gücüme dayanarak veriyordum. O kadar zormuş ki verebilir misiniz? Gayet böyle kibar bir şekilde. Çadır kentte mi yaşıyorsunuz dedi. Yok dedim ama depremzedeyim, Osmaniye'de yaşıyorum dedim. Ben de o sıkıntıyı çektim dedim. Kusura bakmayın, bizim çadır kentin dışında yapabileceğimiz kişilere yardım yok dediler. Yani ben depremzede değilim öyle mi? Yani ben burada yaşamıyorum diye biz bu sıkıntıyı çekmek zorunda mıyız? Nereye gitsek biz bilmiyoruz, top oynuyorlar ya. Burası oraya gönderiyor. Orası Bakuşağı'na gönderiyor. Ben derdimi kime anlatacağım dedim. Bak sesim titriyor, konuşamıyorum ya. Ama süngeriniz de sizin olsun. Şahsınızda değil, vermeyenler. Yok diyorlar abi. Gidin çadırları bir kontrol edin. Altlarında jelatinde süngerler bu kadar kalınlığında. Üstüne de yedeğini sermiş abim Suriyeli. Kafayı da buraya koymuş, nargilesi de elinde. Artı onunla da kalmamış asker abilerim de hem çocuklarına hem kendilerine üşümesinler diye uyku tulumu sarmışlar, vermişler. Her eve 3-5 kaç veriyorlarsa bilemem.
İzmir'den geldik.
Evet.
Ben İzmir Belediye Başkanı.
Yok, ben yetkili kimse sesimi duysun. AFAD kime?
Anladım.
Kime konuşuyorum?
Ben anladım.
Gerçekten Paranız nereye gidiyor bir araştırın. Emin olun yerini bulmuyor. Ve bu da büyük bir kul hakkı. Teşekkür ederim.